Evet, Sayın Başhekimim, sayın hastane personellerimiz, sayın müdürlerim ve öğretmenlerim, hoş geldiniz. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'ne emeği geçmiş tüm Türk büyükleri ve şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşu, ardından da İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Öncelikle yapmış olduğu organizasyon ve nazik davetiniz için çok teşekkür ederiz. Öğretmenimizin de bildirdiği gibi Cumhuriyetimizin 101. Yılını kutlamakta bizim için büyük bir şeref. Çocuklarımızı burada görmek, hastalarımız ve velileri burada birlikte olmak çok güzel. Bütün organize eden herkese çok teşekkür ederim. Herkesin eline sağlık, çok teşekkürler.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk ve
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Onun o al rengini bütün bir dünya tanır. Yürüyen arkadaşlar, hep ileri koşalım. Bugün bayramımız var, gelin bayramlaşalım.
Fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuz.
Atatürk diyor ki, Türk milletinin karakterine ve adaletine en uygun idare Cumhuriyet idaresidir.
Atatürk diyor ki, Cumhuriyet düşüncede, bilgide, sağlıkta güçlü ve yüksek karakterli koruyucular ister.
Atatürk diyor ki, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Atatürk diyor ki, gençliği yetiştiriniz. Onlara ilim ve irfanın müsbet fikirlerini veriniz. Geleceğin aydınlığına onlarla kavuşacaksınız.
Atatürk diyor ki, hayatta en hakiki mürşit ilimdir.
Atatürk diyor ki, benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Atatürk diyor ki, Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür ve irfanı hür nesiller ister.
Atatürk diyor ki, ey yükselen yeni nesil, istikbal sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yükseltecek olan sizlersiniz.
Bağımsızlık mücadelemizi zaferle taçlandıran Cumhuriyet kahramanlarına her daim minnettar kalacağız.
Birlik olsa, uzansak sonsuza, bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa.